Bu nasıl?
Çok güzel. Yarınki partide bunu mu giyeceksin?
Aslında bir tane daha var.
Hı?
Peki bu nasıl?
Bence bu daha güzel.
Ayakkabılar.
Hemen ayakkabı sipariş etmeliyiz. Gel bakalım. Bu nasıl?
Güzel.
O zaman hemen sipariş edelim.
Bu kargoyu teslim edebilirim.
Kimmiş?
Anne, ayakkabılar geldi.
Hadi açalım.
Baba bir tane.
İki tane, biri burada. Diğer eşi de burada.
Çok güzel. Partiye hazırım.
Harika görünüyorsun. Görüşürüz. <laughs>